Çalışmaktayım diyen Menderes Elif Yalçın da yine sabah saatlerinde uyanıp bizi izleyen, mesaj gönderen izleyicilerimizden. Şimdi Yeni Çağ Gazetesi'nin manşetini okumuştuk. Şehitlere genişçe yer verdiğini görmüştük. Bir diğer gazeteye bakacağız sevgili izleyenler. Tam sayfa bakalım öncesinde isterseniz. Cumhuriyet Gazetesi Türkiye'nin yüreği yandı şeklinde ilk manşetten en geniş yer verdiği haber şehitlerimizdi. Bunu aktarmıştık. Hemen altında bir diğer detayda Adana Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bir haber dikkati çekiyor. Adana sözlüğe çalışmış diyor gazete. Eski başkanın ailesinin yerleştiği hazine arazisi için belediye seferber edilmiş diyor Hürriyet'in, Cumhuriyet'in editörleri. MHP'li eski Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü'nün kardeşi Adem Sözlü'nün Ceyhan'ın İsalı köyündeki 2000 dönümlük hazine arazisine yerleştiği ve 25 yıldır bahçe olarak kullandığı ortaya çıktı. Bölgeye belediye olanaklarıyla 596.671 liralık elektrik nakil hattı çekildiği, kuyu açıldığı, elektrik panoları yapıldığı ve 3600 liralık elektrik faturasının ASKİ'ye ödettirildiği belirtildi diyor.